Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BURSASPOR kariyerine devam ediyoruz. Ve 552 bin liramız var. Pa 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 pa. Biraz adam satmayı düşünüyorum. Satacağız zaten ya. Ne çabuk bildirim gelmiş bize de Umut. Silmemiş miydik lan biz bunları? Silmiştik diye hatırlıyorum arkadaşlar ama silmedik galiba. Şunu hemen kabul edelim.
İyidir.
Bütçe tükeniyor diyor, doğru diyor.
İşte.
Hemen oyuncu sattık. Milyon 22 milyon. 1.22 milyona sattım adamı.
Sen de açmadın.
Ne oldu?
Ne yapmış benim koçum, ne yapıyormuş?
Saçını mı?
Ne yapıyorsun koç? Lan orada soba yanmıyor lan. Kapattım ben kaloriferi, buz gibi oldu.
Ne boş ver.
Kapat kapıyı oğlum, gel lan buraya.
Ne oldu ya?
Kapat lan.
Gerek yok ki. Sizin oyuncunuz. Sana oyuncu gelişmiş. Yedek takımda hiç iyi yok mu? Değeri iyi para dedi.
Ya ha ha ha. Ay iyi oldu ya, banyo yapmak güzel bir şeymiş. Kapat oğlum kapıyı, çık oradan lan. Soğuk orası.
Ha sessiz ol. Sessiz ol, sessiz.
Ve şu mutfağı da sen açık bırakma.
79'luk. 79'luk adamlarımız var. Ki para ediyorlar. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu var. Kimi almayabilirim? Bunu satabilirim aslında da bu yeni gelmiş. 34 yaşında bir de. Bunda vurmacı var, bu var. Önemli değilse satabilirim. Latovic'e bakacağım, dur. 280 bin desem. Hadi 280 bin. Bakayım önemli miymiş Latovic? Önemsizmiş ya. Şöyle sakatlandı bir oyuncumuz. Da olmuyor mu lan cidden? Bingöl olmuyor, evet.
Aa, Latovic'e ihtiyacımız var aslında. Latovic iyi oyuncuymuş. O zaman Latovic'i koymayacağız. O OSO olan oyuncuyu DOSO oynatıyoruz. Müthiş, müthiş. Mükemmel oynatıyoruz. Pretov kalede. Prevot muydu? Pretov muydu? Adana Demir. Oha. 3-2 tamam. 3-3 mü? Daha 3-3 diye geldim değil mi? Bingöl mü? Ömer ne yapıyorsun ya? Ne olduğunu anlamadım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşım. Çok iyi. Böyle oynatacağım ya. 3-3. Selezno 4-3. Böyle bitecek galiba maç. Ve bitiyor, bitiyor. Yenilerek ya. Bursaspor'da yenildiyse yani. Bursaspor ilk bölüme 10 görüntülenme geldi arkadaşlar. İlk bölüme 10 görüntülenme geldiği için en az galiba 10 görüntülenme geldi. O yüzden bu videoyu da çekerim. Çekerim, çekerim. Rüştü Hanlı inşallah verdiğim teklifle kabul eder dedim. Satalım mı ya? Bilmiyorum. Satalım mı? Satalım ve sakat oldu. Sakat oldu. Sakatlık var Recep Aydın. Bilmiyorum, alalım mı? Oynayabilmez galiba. O önemli birisi galiba. Hanlı gitti. Rüştü Hanlı. Truç. Ne oldu?
Babana diyorum oğlum bu tek sen mi varsın lan yiyince?
Ne yapayım?
Seni yerim lan.
Ne oluyor lan? Bakalım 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 ne yapacağız? Alabileceğim bir oyuncu yok ki burada şimdi. Şöyle kısa liste desek. Bakıyorum şuna diyeceğim de buna da alamıyoruz işte. 2 milyondan fazla gerek. 2 milyondan fazla bir değer gerek arkadaşlar yani. Onu da bulmak zor. Onu söyleyeyim. Akhisar maçımız var. İşte bu. Geri döndü 62'lik oyuncumuz. Bu yok diye oldu her şey ya.
Şöyle oynatamıyor muyuz bunu? Seleznev böyle oynamıyor. Şunu oynatmak daha iyi aslında. Kanatsız kur. 22 yaşında forvetimiz. Ama forvet de oynayamıyor işte. Aslında böyle oynayabilsek iyi olur. Böyle oynayalım bence. Şöyle kaydedelim kadromuzu. Birisi yaşlı, birisi genç olarak dizdik defanslarımızı. Genç 29 yaşında. Bu da yaşlıymış. Bu da 26 yaşındaymış genç. Akhisarspor'u yenebiliriz. Bu videonun en az 10 dakika olmasını istiyorum. Akhisarspor'u yeneriz bence. Prevot. Bu sefer güveniyorum. Kanatsız kuş. Attı Eşer. Eşer de attı. Oh. Mis mis mis. Şöyle yapsak bir de. Böyle oynatsak peki hep. Uuu, Latovic ve Vici. O nasıl ismi? Ve maçı kazanan kişi BURSASPOR. Seleznav'ın da golü. İşte çok iyi oynadık. Bence kızı karıştır dedim de Latovic oldu. Bakın nasıl sakatlıktan döndükten sonra yendik. Adamlar öyle işte. Bizim bu adam gidince kötü oynuyor yani. 1.35 milyonumuz var. Hadi birisini satarsak satamadık. Ve galiba alamayacağız o adamı ya. Üf. Alamayacağız galiba ya. Neyse. Şöyle bir tane bonservisli adam alsak iyi olur da alamayacağız galiba yine. Kesin o adam çıkacak bak ne dedim. Alexander çıktı.
Gofretler.
Ya bir de sessiz olsun.
Çako.
Evet arkadaşlar, paramız bitse bile bir tane oyuncu alacağız. Bari. İldiz'i alabiliriz bence. İldiz'i alırız. İldiz'i alırız. Bakın 20 falan olduğunda saatle. Oo, maçımız var. Yine aynı taktik. Kazandığımız taktikle oynayacağım. Aa, 6-2 o. Aa, Yıldız gelmiş, çok iyi. Kanatsızdı. Evet, Yıldız geldi dediğim gibi 28 yaşındaydı bu. Şöyle 4-2-3-2. Olmuyor mu? 4-5-1 var. 4-2-3-1. 4-3-2-1. Böyle olmuyor yine. Ya bunu gelmeyecek bir yer yok mu ya?
Yıldız'ı iyi yere aldık şu an. Yıldız geldi bizim takıma. Akile bir tane şey bulmalıyız bence. Yıldız orada oynuyor. Şerif'in yerine şöyle. Şerif'in Şahin nereden çıktı? Aa oldu. Ha tamam. Şöyle oynatırız. Bitirici. Aa çok iyi lan. Hepsi 64, 60'lık adam. Adamlarımızın hepsi 60'lık. Bakalım. Ne yapacağız? Yıldız'ı hemen şöyle. Bunu da böyle yapacağız. Bu galiba bu da mı hedef oyuncu olarak oynuyor? Metaforlara bak ya. Çok garip oynuyorlar bizimkiler de. Bunların mevkileri burası değil. O yüzden biraz şey gibi. Çift yönlü ortası. Neden yapmamış hiç anlamadım. Bu kim? Top kazanan ortası. O zaman kalsın bu da. Ve bizim dizilişimiz böyle. Dizilişimiz ve çok iyi bir dizilişimiz oldu. Full 60'lık adam. 59'luk ve 58'lik adamlar da var. Şöyle yapamıyor muyuz? Falan filan yapamıyoruz yani. Akbaba var. Akbaba yedek kalecimiz. Bakalım ne yapacağız. 10 dakika olmuş mesela. En az 10 dakika yaparım dedim. Yapayım mı bilmiyorum. Az sürmesin ya. 15 dakika falan sürsün. Bursaspor hadi ya. Şöyle yapsam. Böyle yapacağım. Traore 6 da sarı kart yemiş. Hadi ama ya hiçbir şey olmaz mı? Bingöl sarı kart. Hadi ya öf kazandı. Kaybettik de kazandık da ne bileyim ya. Ne kadar kötü oynadınız ya. Preveot olmuş maçın adını Saranov da olabilirmiş. Hiçbir şey anlamadım ya. Kaçıncıyız ki ligde de onu da bilmiyorum. Üçüncüyüz, çok iyi. Yine oyuncu aldık da şey yapamıyor ya. Hiçbir şey yapamadı. 7 numarayı aldık ona. Hiç gol de yemedik onu da bileyim. 31 Ağustos'ta ta geldi. Kiralık alacağım inanmıyorum ya. Bir bakacağım. Bak. Transfer durumu kiralık. Kaleci olsun. İlgiliye baktığımda bunlar var. Arda Akbulut belki kabul eder.
Şu kabul etmeyebilir. Etmedi. Şu alabilir belki. Buna yine istek attım yanlışlıkla. Ya buna neden istek atıyor benimki? Popovic'e atacağım. Ah attım. Bir de şöyle SO ya da DO'ya atılım mı? İyiyiz zaten de DO orada da. Kiralık listesi. Aa Tunç var. Selçuk'ten bu var. Bu kabul etmez. Aa etti. Gelebilir o zaman. Tunç'a da atacağım. Bu kabul etmedi. Hayır. Değer olarak en yüksek oyuncuya bir kiralama isteği attık. Bir de bunu atacağım. Atamadım. Neyse bu kadarlık iyidir bence. Kiralık geldiler mi? Tamam geldiler. Falan filan geldiler. Üçü de geldi. Ve gram paramız gitmedi, çok iyi. Otomatik seçim dedim. Rastgele kabul etsin işte. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Birincilik takımlarından bence kim söyleme. Latovic bence. Aa Sihe olmuş. Bakalım bizden kimse var mı? Yok. Bakalım bence Gökhan. O Akabuze seçilmiş. Ve buradan da bakıyoruz. Böyle bir kadroymuş. Böyle bir kadroda olmamız gerekiyordu bence. Ama yeni kiralık oyuncularımız var. Bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız acaba? Ne yapacağız? Selçuk Şahin çok önemli değil yani. Biz oynatmıyoruz. Hatta satarsam satacağım da. 58'lik oyuncu artık gerek kalmadı. Ne? Ramazan Keskin ha. Korktum birden, Muhammed çok sakatlık geçirdi. O kadar çok geçirmemiş. Ah Şahin'e. Şahin çok para etmiyor. Bizim aldığımız oyuncu yine para eder. 28'lik bak. Sabitzer gibi olur bu da. 28 yaşında. 28'lik mi? 62'lik Orada var. Bizim de maçımız var tabii. Şöyle moral verebiliyor muyuz? Yok. Veremiyoruz ama neyse diyorum. Geçeceğiz. Akbulut'u aldık. Kiralık falan filan derken Atansov var. Kaç yaşında lan? 19. Bu da gelişiyor. Şöyle rezerveye alayım, hatta maçta bir oynatan mı? Bir bakalım dur. Maçta bir bakacağım. Atansov bir şey. Neydi adı? Yıldız yerine gitsin Yıldız. Adana Spor'a karşı maçımız var. Hadi bakalım ne yapacağız.
Abi bir taktik değiştireceğim dur. Yoksa kazanamayız biz, %100 onu söyleyeyim. Hızlı. Hücum ha. Karışık olsun. Hücum tarzı. İki kanattan olsun. Rakibi ceza sahasına değil kaleyi gördüğünde vur dedim. Yine topa doğru oynasın. Rakip üstüne gitmesin. Böyle kalsın. Savunma çizgisi çok derinde kalacak. Yarı saha. Evet, yarı sahada kalsın. Böyle zaten. Tamamdır hadi. Yeneriz bence. Ya oh. O sanki karşı takım için bunu yaptık. Oley, Atanasov attı. Atanasov. O şey değil mi Atanasov benim? Aa ne dedim ben, 19 yaşında 52'lik adam. İş yapar bu baya. Atanasov'u bir kere eline oynattım arkadaşlar. O yüzden kaybettik zaten. Dakikayı da bakıyorum neden bitirmesin kendiliğinden. Antrenör ekibine göstermedim ne yaptığını falan. Geçelim. Diğer maça kadar gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Ve bayağı iyi oyuncular aldım. Defansif orta saha tamam. Ofansif orta saha da tamam. Çok iyi. Orta sahalarımız tamamlandı. 60'lık ve 62'lik. O maçlığına ya da o maçta mı oynasak bu maç? Oynatalım bence. O maçı, bu maçı da oynatalım. O maçı diyorum. Bu maçı da oynatacağız arkadaşlar. 14 Eylül geldi ve çattı. Oğlum çok az kaldı ya. Şöyle yapsak, Seleznov'u bitirici oynatsak. Bunu böyle hedef oyuncusu yapsak. Bakayım. Deneyeceğim bir dur. Yanlış oyun kurucu. Yardımcı forvet diyor. Dur o zaman yardımcı forvet yapayım abi. Biz buradakine uyalım. Aa, şarjımız azaldı. Şarjım azaldı. Son maçım o yüzden. Ve hemen uyguladık. O taktiği hemen yapayım dur. Karışık değil. Karışık pardon ya. Bu karışık oldu. İki kanattan. Kaleyi gördüğünde vur. Kanatlar bindirme koşusu yapsın. Topa doğru oyna. Yani. Bence kazanırız yine. Dediğim gibi. Pretov hadi Pretov. Bizim kalecinin kaç yaşında olduğunu da bakacağım. Kanatsız kuş. Kanatsız kuş gol attı. Ya söyleyemiyorum, oyundaki telaffuzlar kötü.
Ömer Hurmacı işte. Şöyle şey yapabilseydim keşke, şöyle oynatabilseydim. Bir şey deneyeceğim. Bakalım. Kanatsız kuş ikinci golünde de atıyor. Adamsın sen. Yıldız'ı oraya aldım, bir bakalım, iyi oynadı. Yıldızmış bir de maçın adamı. Pratov olmuş. Aa, en güzel oyuncumuz bu da neredeyse. Dur la, adamın yaşına baksaydık keşke. Yaşına bakacağım arkadaşlar birazdan ve videonun sonuna geleceğiz. Dur ya, yaşına bakacağım adam. 22 yaşında bu iş yapar. Şöyle diğer maça kadar sürebilir miyim? Süremezsem bir şey yapacağım. O zaman süremeyeceğim. Maçın sonuna kadar ben bu video bitince süreceğim. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Ofansif orta saha ile defansif orta sahalarımız güçlendi. Yıldız'ı aldık. Çok iyi oynayan bir oyuncumuz. Kalecimiz Pratov da çok iyi. Hatta dur bakalım. Beşinci mi? Abi o kadar kötü müyüz biz? Bakalım maçın adamı ödüllerinde bizim kaleci 2 tane aldı galiba. Evet, 6. bizimki. O zaman bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Ne diyeceğimizi biliyorsunuz. Like atıp abone olup bildirimleri açıp beni bir sevindirin ya. 10 aboneye çok az kaldı. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.